Değerli dostlar, harika bir video ile tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bugün efsane bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Bu oyuncakla, gördüğünüz oyuncak oltayla balık yakalamaya çalışacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Tayfun da burada hemen atışlarına başladı. Akşam suyu avını yapacağız arkadaşlar. Kaşığımla başlıyorum her zamanki gibi, şansımı daha çok yükseltmek için. Gördüğünüz gibi oyuncak nasıl dayanacak bilmiyorum. Arkadaşlar kamışım 1.40 boyunda. Gördüğünüz gibi çok esnek. Büyük bir balık gelirse nasıl çekeceğiz bilmiyorum ama şansımızı zorlayacağız. 30'luk bir misina sardım. Kalamam da var. Çok tatlı, çok renkli, güzel bir kamış. Hadi bakalım. Şansımızı deneyelim. Tayfun da şansını zorlamak üzere. <laughs> Nasıl, var mı bir şeyler?
Şimdilik yok. Umarım güzel bir balık, güzel bir av olur.
Şimdilik yok ama gelecektir arkadaşlar. Şu oltanın güzelliğine. Çocuklar için her şey çok tatlı ya. <laughs> Bir de balık alırsak bununla çok efsane olmayacak mı ama? Yakalasan yeter diyorsun yani. Kaçırmayı bırak. Ama fena atmıyorum ya. Bir 10 metre atıyorum yani ortalama.
Sakın yakalama da.
Hadi bakalım. Benim cici oltam. Cici oltam bana balık getirecek şimdi.
Allah aşkına normal bir şey at. Bir iki tane yakalayalım bari videoluk ya. Ondan sonra onunla mı yakalıyorsun? Ucuna mı takıyorsun?
Hayır abi, bugün bununla yakalamam gerekiyor.
Geri mi salıyorsun?
Yapacak bir şey yok. Bugünün hedefi bu. <laughs> Bugün bununla balığı yakalamam gerekiyor abi. Yapacak başka hiçbir şey yok. Yakalayamazsak yok yani. Ama affeder miyim? Derinlik mi burada? Bir tane de olsa tutmam gerekiyor abi. Bir tane. Çok değil. Gerekmiyor mu sence? Peki tutabilecek miyim?
Onunla mı?
Atışlarda biraz zorluyor ama. Yani bir oyuncağa göre yine de. Zaten kızıma hediye olacak bu. Çocuğa hediye edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım ben bunu?
Aldım. Aldım Tayfun.
Hadi be.
Ah be, kaçtı ya. Kaçtı işte. <laughs> Kaçtı. Hayır, kalamayı yeterince sıkmamışım bir de. Hadi ya, az daha olacaktı bu iş.
Neyse vurdu ya. İlk vuruşumuzu aldık bu arada arkadaşlar.
<laughs> İlk vuruşumuzu aldık. Hayır o değil, bir de çocuk kamışı ya. Şey yanılttı beni ya. Kalamayı fazla açık bırakmışım. Balık da saldırdı, çekemeyince gitti tabii hayvan. O da haklı yani. Kendini kurtaracak sonuçta. Ah be. Tüh. Bakayım şimdi. Şimdi biraz fazla bunu ayarlamak biraz sıkıntı. Tayfun aldım. Tayfun aldım. Aldım. Aldım.
Aha geliyor.
Aldım.
Geliyor geliyor, gördüm. Büyük ha, kocaman.
Aldım.
Dur.
Aldım. <laughs> Çekemiyorum abi, çekemiyorum ki.
Oo, ne kadar büyük.
<laughs> Çekemiyorum. Abi çekemiyorum.
İnşallah oltan kırılmaz da.
<laughs> Çekemiyorum. Çekemiyorum. Çekemiyorum.
Kepçeyi çıkart.
Abi çekemiyorum ki.
Çekemezsin ki. Kocaman abi balık.
<laughs> Abi daldırsana kepçeyi, ne yapıyorsun?
Nasıl aldıracağım? Çok uzak.
Abi nasıl çok uzak ya, getir. İçine.
Yeah!
<laughs> Aldık. <laughs> Aldık uçak. <laughs> Hedef balığını aldık. <laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Bir yere gidemez ya.
Hadi bakalım ne çıkacak. Kaç santim? Bir 75-80 arası, evet.
80 vardır.
Kaç?
75. Şu an.
75-76.
Oh!
Oh! <laughs> Çak nasıl kaçtı be?
Çok hızlı gitti.
Kanalımızın yeni üyesini de gösterelim arkadaşlar. Sizlere daha iyi içerik sunabilmek için yeni bir drone'umuz var.
Lesi.
Hadi bakalım kaldıralım. Umarım suya düşmez. Kalkar mıyız sence?
İsmet.
Take off. The home point has been updated.
Her su akıntısı olduğunda böyle bir şeyle karşılaştık. Ya oraya birikiyorlar şey geliyor diye. Yem falan geliyor diye. Beni heyecanlandırıyorsun.
Sakin gel.
Bak. Ah! Aldım. Aldım.
Aa, aldı. Aldı.
Hadi be, kaçtı. Ah be, almıştım. Almıştım. <laughs>
Bu ne lan?
Uuu, gördün mü nasıl atladı balığa? Yok artık. At at at.
At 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 at.
Abi o nasıl aldı? Sen gördün mü balığı?
Balığı gördüm.
Ben resmen balığı gördüm ya.
Abi sen al, sen godoş zamanı gelmiş.
Vay be. Ne atladı kim bilir neye saldırdı o var ya orada.
Aldın mı?
Aldım.
Al al al.
Aldım Tayfun.
Çek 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 çek. Eve götüreceğim. O neyi?
Aldım. Aldım aldım. Aldım aldım.
Çek bak, kepçeyi uzatmıyorum bile sana.
<laughs> Abi ne güzel işte. Baksana küçücük balığımız. Aa, aşk olsun sana. Balık balıktır ya, beğenmiyorsun bir de.
Çocuklara ver bari. Çıkar mı? Çıkmaz. 4 kişi doyurursa. Bir salata yapacaksın 2-3 kilo.
<laughs> 2-3 kilo salata yersen bunun yanına doyarsın tabii. Kıyılır mı buna ya? Şunun güzelliğine bakar mısın? Hadi. Wow. <laughs> Evet arkadaşlar, günün en önemli olayı şu gördüğünüz oyuncak oltayla balık tutmaktı. Bunu başardık. <laughs>
Bir de adamın saat kulesi. <laughs> Adamın saat kulesi var arkadaşlar.
Tayfun çok balık kaçırdı arkadaşlar bugün. Morali bayağı bozuk. <laughs> O yüzden üstüne gitmiyorum fazla.
Bugün gerçekten.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sevgilerimizle Tayfun da burada sizlere.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bugün çok kötü bir gün geçirdim. O yüzden maalesef sizleri balıklarla karşılayamadım. Umarım diğer bölümlerde iyi balıklarla, iyi avlarla karşınızda olacağız. Çok teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Lütfen.
Kendinize iyi bakın.